Merhabalar değerli WeBiLginç kanalı izleyenleri. Yepyeni bir video ile sizlerleyiz arkadaşlar. Yakın zamanda tost makinemiz nakavta uğradı. 10 yıl falan kullandık. Arzum bir tost makinemiz vardı. Şu eski kırmızılardan. Maalesef artık ömrünü doldurdu ve yenisini almak zorunda kaldık. Enflasyon vurdu geçirdi. Ne alalım ne alalım derken arkadaşlar, BİM üzerinden geçen hafta aldık biz bunu. Şu anda 2023 Eylül ayındayız arkadaşlar. Bakalım kaç paraymış? 1099 TL, hemen şurada göstereyim. Cazip fiyat olarak düşündüm. Evet, şöyle gördüğünüz üzere 1099 TL'ye arkadaşlar Kumtel'in grill tost makinesini aldık. Daha bu ay içerisinde internette araştırmama göre bu ay içerisinde çıkmış yeni bir ürün arkadaşlar. Hoşuma gitti açıkçası. Benim arayışım zaten şu şekilde. Normalde kutu açılışı yapmamız gerekirdi. WeBiLginç kanalında hatırlarsınız arkadaşlar, ama elektronik bazı ürünlerin ne olur ne olmaz çalışmaz falan gibisinden önceden bir deneyerek açıyorum ve ürünü birazcık görelim diyorum. Bir hafta bir kullanım süresi var arkadaşlar. Bir haftadır falan kullandık biz bunu. Şimdi benim için tost makinesinde önemli olan bir kısım şu kısmın şurayla, yani üst basma kısmıyla üst ızgaranın olduğu yerle şuranın ayrı ayrı olması gerekiyor ki şuraya ekmeğimizi koyduğumuz zaman eşit bir şekilde basabilsin. Çünkü diğer türlü eşit bir şekilde basmıyor. Abanmamız gerekiyor. Kolumuzu koymamız gerekiyor vesaire. Ama bu ürün 180 açılır bir vaziyette, yani komple açılabiliyor. Arkaya doğru da gidebiliyor. Şöyle. 180 bir şekilde açılabiliyor. 2000 watt gücü var. Gördüğünüz üzerinde yazıyor garanti kapsamı içerisinde. Makinede yıkanmalı plaka mevcut diyor arkadaşlar. Izgaralarımız arkadaşlar, ızgaramızın üzerindeki plakalar rahat bir şekilde çıkıyor. Yani ızgara sayılır aslında, plaka demesek de olur. Şu şekilde basarak şurada gördüğünüz, bakayım görünebiliyor mu? Evet, görünebiliyor. Böyle basıp da hemen mekanizmayı devreye sokuyoruz. Bakın hemen yerine soktum, çıkmıyor. Yukarıda üst kısımda yine aynı şekilde basıyorum. Hemen geliyor. Hemen yerine oturuyor arkadaşlar. Gördüğünüz gibi şuradaki boşluklar dikkatinizi çekiyor olabilir. Bizim de ilk zaman bu boşluklar dikkatimizi çekti. Ama tost ekmeğimizi bastığımızda önemli olan sıcaklığı alabilmekti. Yani çıkması daha kolay olsun diye o kısım birazcık boşluk olarak kalmış. Ürünümüzün üzerinde arkadaşlar gördüğünüz üzere hiç kir yok. Çünkü biz bunu yağlı kağıtla beraber kullanıyoruz. Size de tavsiye ederim. Önceki tost makinemizi de o şekilde kullanmak dedik. Yağlı kağıdımızı koyuyoruz. Hiçbir şekilde ekmeklerimiz yan tarafa sıçramıyor ya da yağımız aşağı tarafa gelmiyor arkadaşlar. Yakın zamanda kullandığımız için biraz sarı. Atıyoruz zaten onları. 2 ya da 1 kullanımda sallıyoruz arkadaşlar. Şimdi ürünümüzün min ve maksimum olarak seçeneğimiz var ama minimumda aldığımız zaman ürünümüz kendini ısıtmaya alıyor. Yani şöyle hemen prize takalım. Şu anda gördüğünüz üzere kendini ısıtmaya aldı arkadaşlar. Arttırırsak da ürünümüzü bakın gördüğünüz gibi termostatın açıldığını ve o derece hangi dereceye geliyorsa o derecede şu anda termostatın açıldığını, o dereceye ulaşınca da bu ışığımız sönmekte arkadaşlar ve normal sarı ışığımız kalmakta. Şimdi dediğim gibi tekrardan şöyle anlatayım. En başa alırsanız minimumda şu anda ürünümüz ısınmaya başlıyor. Elimi koyduğum zaman sıcaklığı hissediyorum. Arttırdığınız zaman termostat artıyor. Peki ürünümüz şu anda tost yapıyoruz diye düşünelim ve ürünümüzü arttırdık.
Bu derecede kalmasını istiyorsak sadece böyle bırakmamız yeterli arkadaşlar. Artık eskisi gibi aşağı indirelim, yukarı çıkaralım gerek yok. Bu derecede çok güzel bir tost çıkarabiliyorsanız bu derecede kalsın. Termostat otomatikman ısındığı zaman o dereceden bırakacak. Birazdan da görmüş olacağız onu arkadaşlar. Ürünümüz dediğimiz gibi arkadaşlar 2 senelik garantisi var. Hemen garanti belgesini içinden çıkaralım bakalım. Biz bunu BİM üzerinden aldık. Yeni bir ürün, internette daha yüksek fiyatlardan da görebilirsiniz arkadaşlar. Garanti süremiz 2 yıl arkadaşlar. Şurada yazıyor. Garanti süremiz 2 yıldır. Bu arada termostat demin gördüğünüz üzere kapandı. Termostatımız kapandı. Şu anki sıcaklık elimi elleyemeyecek derecede bir sıcaklık mevcut arkadaşlar. Tost makinemiz tam kağıt değmesek de ama ekmeğimizin bir somun ekmeğini tamamen bir elimin, yani parmaklarım kalacak kadar düzeyde sıkabiliyor arkadaşlar. Şimdi şöyle koyduğumuz zaman da göreceksiniz zaten tamamen kapatıyor. Bastığımız zaman da sağ sol, yani ön arka birbirine ya yukarı çıkıp ya da aşağı inmiyor arkadaşlar. Standart bir şekilde basabiliyoruz. Peki şimdi bu ürünün hep güzel yanlarından bahsettik. Kötü yanlarından bahsedelim. Ürünümüzün bu kısmı sert bir plastikten yapılmış. Ben bunun demir olmasını isterdim. Şurası demir ama şurası plastik. Ticari bir amaç mıdır bilmiyorum ama kırılabileceğini düşünüyorum. Ondan dolayı fazla da yüklenmeye gelebileceğini düşünmüyorum arkadaşlar. Ürün çok ısındığı zaman şu düğmenin olduğu kısım birazcık çok hızlı ya da yavaş dönebiliyor. Yani yerinden sanki çıkacakmış gibi, o eski tost makineleri gibi bir hissiyatı var. Termostat açıldığı zaman ürünümüzün ses çıkmakta. Şöyle açayım. Şöyle birazcık yaklaştırırsam. Bu şekilde bir ses çıkmakta. Termostat kapandığı zaman da o ses gitmekte. Yani derecenin hızlı olduğunu, yani sonuçta bir 2000 wattlık bir gücün olduğunu düşünürsek bu sesin de normal olduğunu düşünüyorum açıkçası. Başka söyleyebileceğim arkadaşlar, ürün şu anlık bizden onay aldı. Renginin gri olması gayet güzel. Şuraya elimizi koyduğumuz zaman sıcaklık ikinci tosttan sonra falan geliyor arkadaşlar. Açıkçası öyle söyleyeyim. Hani hızlıca yapıyorsanız bir tostu ikinci tosttan falan sonra, yani yaklaşık 15-20 dakikadan sonra buranın artık elinizi koymayacak derecede bir sıcaklığa ulaştığını göreceksiniz. Ama şu anda bakın video süresince sıcaktı ve elimi yakmıyor. O konuda sıkıntı yok. Bu arada buraya da elimizi koymaya da gerek kalmıyor. Makine dediğim gibi burası iki kısım ayrı olduğu için rahat bir şekilde tostumuzu basabiliyoruz arkadaşlar. 1099 TL'ye günümüz döneminde 2023 yılında ve şu anda Eylül ayındayız. 1099 TL'ye böyle bir tost makinesi alabilmek bence güzel. Hiç yoktan bir kısımları metal, şu kısım uygun olmasa da bizim için, bizim düşüncemize göre güzel. Yani bir ekmek, bir tost ekmeğini rahat bir şekilde yapabiliyoruz arkadaşlar. İki tane ekmek yan yana olmaz. Normal somun ekmeğinden bahsediyorum, yani tost ekmeğinden kastım. Biz somun ekmeğine yapıyoruz tost ekmeğini <laughs> bu şekilde bir tost ekmeğiyle değil de. Tabi bu şekilde yaparsanız bu şekilde tost ekmeklerini 4 tane rahat bir şekilde sığar arkadaşlar. Normal bir somun ekmeğini tek başına koyarak yapabiliyorsunuz. Biz memnunuz şu anlık. Daha bir haftalık bir kullanım süresimiz var. Şurası arızalanmazsa, termostatta arıza olmazsa benden şu anlık öneri arkadaşlar. İlerleyen zamanlarda videoya yorum altına yaparız tabii ki de iyi ya da kötü hakkında siz sorun, biz cevaplayalım. Lütfen kanalımıza abone olmayı unutmayın. Bir dahaki videoda görüşmek üzere.